Afrika'da temiz su ihtiyacı olan 278 köye su deposu götüren, gıda ve kıyafet yardımında bulunan Betül Abla Foundation, yılın sosyal sorumluluk projesi ödülüne layık görülüyor. Betül Abla Foundation İnsani Yardım Derneği kurucusu Fatma Betül Korkmaz'ı alkışlarla sahneye davet ediyoruz lütfen. Estağfurullah, siz de çok güzelsiniz. Sağ olun.
Tebrik ediyorum. Ödülünüzü vereyim öncelikle. Afrika'ya su götürdünüz.
Efendim, hepinize hayırlı geceler olsun. Adım Fatma Betül Korkmaz, namı değer Betül Abla. Belçika'dan geliyorum. Hayallerime sığmayan hayallerim vardı benim. Bu hayallerimden bir tanesi de Afrika'ya Türk beklenendir diyerek Müslüman Türk kadını olarak oradaki kardeşlerimize su olmaktı. Özür dilerim, çok heyecanlıyım.
Estağfurullah.
Ben Rabbimden istedim bir yetim, Rabbim nasip etti yüzlerce yetim. Ben Rabbimden istedim bir su kuyusu. Bugün 333. köyümüze su açılıyor ve bu ne demek oluyor? Tam 700 bin kardeşimize temiz su olduk. Hedefim mi? Hedefim 1 milyon.
İnşallah.
Bravo.
Oralarda şanlı Türk bayrağımızı dalgalandırmak, Müslüman Türk kadını olarak oradaki kardeşlerimize temiz su olmak için ben bu yola bütün gönül dostlarımla baş koydum. Gana'da, Fil Dişi sahilinde ve Nijerya'da temiz su olmaya, oradakilerin derdine deva olmaya devam diyorum. Duanızı bekliyorum.
Tebrikler. Çok teşekkürler.
Bir fotoğraf istiyoruz.
Bir fotoğraf çekelim Betül Hanım.
Tebrik ediyoruz efendim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Betül Hanım'a yardım edelim arkadaşlar.